Oyuncularla karşı karşıya gelecek. Önemli bir karşılaşma, eksikleri var Galatasaray'ın ama özellikle tabii Liverpool mücadelesinin de değerli hale gelebilmesi için bugün Union Saint-Gilloise'ı yenmesi gerekiyor. Eksiklerine rağmen hem oyun anlamında hem de skor anlamında galibiyet beklentisi, üstünlük beklentisi var taraftarın. Evinde oynayacak mücadeleyi elbette bu da çok önemli. Nasıl değerlendirirsiniz Serhan Türk?
Evet, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne çok yakıştı. Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray'a çok iyi yakıştı. Şu an Şampiyonlar Ligi grubunda 9. sırada olan Galatasaray adeta rakiplerine gözdağı veriyor. Ama gözdağı verirken de biraz önce söylediğim gibi sakatlıklardan da belini doğrultamayan bir Galatasaray var. Önemli sakatlıkları var, önemli eksikleri var. Mesela Osimhen ve Lemina son maçta Lemina sakatlanmıştı. Osimhen milli takım dönüşü bir sakatlığı vardı. Ben bugün karşılaşmada çok fazla forma giyeceklerini düşünmüyorum. Hatta ben hem yedek kulübesinde de olacaklarını düşünmüyorum ama son kararı Okan Hoca verecek. Çünkü Osimhen özellikle bu maçta çok oynamak istediğini, en azından yedek kulübesinde bile başlamak istediğini dile getirdiğini biliyoruz. Singo her iki karşılaşmada olmayacak. Bir 4 haftalık, bir aylık bir süreç var. Bu süreç içerisinde Galatasaray'ın kaybettiği nokta diyebiliriz. Kaan bugün karşılaşmada olmayacak ama derbi karşılaşmasına özellikle yetiştirmesini bekliyoruz. Yunus bugün karşılaşmada olmayacak. Onun da derbi karşılaşmasında çok fazla oynamak istemesi, en azından yedek kulübesinde bile bulunmak istediğini söyleyebiliriz. Ama diğer taraftan Galatasaray'ın kazananlarını da konuşmak lazım. Özellikle Saint-Gilloise karşılaşması öncesi. Icardi artık kendisi için konuşulan, söylenen ve umursamıyor denilen noktada en iyi cevabı saha içerisinde verdi ve ben Galatasaray'ın bir neferiyim. Galatasaray'la mutluyum, Galatasaray'la ben de mutlu. Artık herkes çenesini kapatsın şeklinde bir performans gösterdi ve futboluna odaklanan ve saha içerisinde maksimum yapan bir Icardi var. Galatasaray için bir kazanım. Aynı şey Barış Alper Yılmaz için de geçerli. Sezon başından beri çok fazla konuşulan ne zaman gidecek, ne olacak, bu kadar transfer teklifi aldı. Bu süreci iyi yönetemeyen hem Galatasaray hem Barış Alper Yılmaz hem Barış Alper Yılmaz'ın temsilcisi iyi bir süreci yönetemediler.
Evet.
Ama daha sonrasında çok fazla konuşulan, tartışılan bir Barış Alper Yılmaz oldu. Barış Alper Yılmaz da olağanüstü performansını en son lig karşılaşmasında gösterdi ve dedi ki bu Galatasaray forması bana çok yakışıyor. Ben de bu Galatasaray formasını giymekten çok gururluyum dedi. Böyle bir performans gösterdi.
Şöyle yapalım şimdi.
Lütfen.
Sevgili Burçin Keskin bize bekliyor. Dileriz tabii karşılaşmanın hakemini konuşmadığımız Bir maç izleriz ama herkes bir yandan da merak ediyor, Galatasaray Union Saint-Gilloise maçını yönetecek. Maria Sanchez nasıl bir hakem? İspanyol hakem, 42 yaşında. Bu sezonki performansı bugün oynanacak Galatasaray Union Saint-Gilloise maçına nasıl yansır? Sevgili Burçin Keskin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceyda. İyi yayınlar diliyorum. Serhan Türk ve Kartal Yiğit'e de selamlarımı yolluyorum burada.
Teşekkürler hocam, çok sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ ol.
Şimdi Ceyda çok güzel başladın. Umarım hakemin konuşulmadığı ve sadece Galatasaray'ın güzel oyununun konuşulduğu ve umarım ki galibiyetle ayrıldığımız bir akşamı konuşuruz hep beraber. Ben hemen hakemle ilgili daha detaylı bilgilere geçeyim. Şimdi Jose Maria Sanchez Martinez, 4 isimli hakemimiz İspanyol, 42 yaşında ve elit kategoride. Yani İspanyolların zaten dönem dönem çok iyi hakemleri olur. O seviyede yani isim bırakan bir hakem değil ama sonuçta La Liga'da da önemli maçlar yöneten, hatta daha geçtiğimiz 3-4 gün önce Barcelona'nın kazandığı maçı yöneten hakemden bahsediyoruz. Ben bir de UEFA Kor kursunda beraberdim Sanchez Martinez'le. O 29 yaşındayken 2012'deki kursta beraberdik. O zamanlar çok gençti. Hatta o zaman da konuşmuştuk. Çok önü açık olduğunu kendisine de söylemiştim. İlk El Clasico'sundan sonra konuşuruz demiştim. Hatta mesajlaşmıştık. O nedenle ben gelişimini takip ettiğim ve beğendiğim bir hakem. Şimdi 3-4 tane çok önemli nokta hazırladım. Şimdi son iki sezonda Ceyda 13 tane maç yönetmiş bu seviyelerde Jose Maria Sanchez Martinez. Şimdi bu seviyeler dediğimde şunlar, yani Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi playoff'u veya Şampiyonlar Ligi playoff'u demek bunlar. Ve bu 13 tane maçta ilginç istatistikleri var Sanchez Martinez'in. Bir kere şunu bilmemiz lazım. Çok ev sahibine avantaj sağlayabilecek bir hakem değil. Bunun bilincinde olması lazım Galatasaray seyircisinin ve takımının. Çünkü 272 tane faul çalmış bu 13 maçta ve bu faullerin 162 tanesi ev sahibinin yaptığı fauller. 110 tanesi sadece misafir takımın çaldığı fauller. Yani arada bayağı bir fark var. 41 tane sarı kart çıkartmış. 20 ev sahibi, 20 misafir takım. Yani burada da çok birbirine yakın rakamlar görüyorsunuz. Çıkarttığı 5 kırmızı kartın 2 tanesi ev sahibi, 3 tanesi misafir. Yani çok ortada maç yöneten ve seyirci avantajımızı birazcık zor kullanabileceğimiz bir hakem. Ama dediğim gibi önemli olan iyi hakemdir. Ben her zaman onu söylüyorum. Bir hakemin iyi olması çok daha önemlidir böyle destek almaktansa. Şimdi şöyle de devam edeyim. Bu 5 kırmızı kartın 2 tanesi ikinci sarı karttan çıkmış. Ama ben mesela bu akşam böyle olacağını düşünmüyorum. Neden böyle düşünmüyorum? Çünkü hakem bu sezon Avrupa Ligi playoff'unda PAOK Rijeka maçını yönetiyor ve ilk maçı deplasmanda PAOK 1-0 kaybetmiş. İkinci maçı 5-0 kazanıyor. Hatta eskiden Fenerbahçe'de oynayan Pelkas da bir gol atmış maçta. Şimdi bu maçta Rijekalı bir oyuncuya ikinci sarı kartı gösteriyor. 71. dakikada Ante Majstorovic'e. Şimdi bu ikinci sarı kart biraz ağır. Bundan ben ders aldığını düşünüyorum. O nedenle bugün çok ekstra bir ihlal olmazsa ikinci sarı kartı kolay çıkartacağını zannetmiyorum. Genel anlamda stiline bakarsak tatlı sert oyunu seven bir hakem. O nedenle ikili mücadelelere hazır olmamız lazım. Sert mücadelelere beklememiz lazım ve kolay kendimizi yere bırakmamamız lazım. Şimdi Union Saint-Gilloise da çok sert ve diri bir takım. Bu konuda beklentimizi belirleyerekten maça çıkmamızda fayda var bence. Onun dışında yine çok önemli bir özelliği var hakemin. Avantaj oynatmayı çok seviyor. Yani hemen düdüğü çalıp oyunu kesmiyor. O nedenle oyuncularımızın da hemen ihlallerden sonra düdük bekleyip durmadan pozisyona devam etmeleri çok önemli. Çünkü dezavantajlı konumda kalabiliriz. Yine önemli bir nokta hız ve şiddet. Şimdi UEFA'daki hakemler buna çok önem verirler. Yani topla oynasak bile hareketin devamında eğer rakibe hız ve şiddetli bir darbe oluşturursak bunu faul olarak veya kartlarla cezalandırabilirler. Burada özellikle Torreira, Lemina ve Davinson Sanchez'in dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum ben. Onun dışında penaltı ile ilgili bir aslında konuşmak istiyorum. Bu sezon iki tane Şampiyonlar Ligi maçı yönetti ve iki tane penaltı çaldı hakemimiz. Bu çok penaltı veya kolay penaltı veren bir hakem o anlamına geldiğini göstermesin diye bu konuyu açmak istiyorum birazcık. Çünkü normalde şu vardır: UEFA hakemlerden biz kolay penaltı istemiyoruz der ve hatta UEFA Şampiyonlar Ligi'nde özellikle kolay penaltı vermeyin der. Şimdi iki tane penaltı vermiş son iki maçında hakem. Şimdi bunlara baktım. Mesela Marsilya Atalanta maçının 12, 13. dakikasında bir penaltı veriyor ki bu penaltı çok net bir penaltı. Yani kaleciyle hücum oyuncusunun birebir kaldığı bir pozisyonda kaleci yatıyor ve topla oynayamadan rakiple bir temas meydana geliyor. Yani çok net bir penaltı. O nedenle bu penaltının verilmemesi zaten söz konusu değil. İkinci penaltı ise yine Bayern Münih Chelsea maçında 25. dakikada Harry Kane ile Caicedo'nun mücadelesinde ki hatta burada Caicedo topla oynamadan Harry Kane'i indiriyor ve hemen penaltıyı vermiyor. 3-4 saniye bekledikten sonra penaltı veriyor. Yani hakem aslında kolay penaltı veren bir hakem değil. Yani son iki maçta penaltı vermesi bizi yanıltmasın. Biz ceza sahasındaki mücadelelerimizde de kendimizi kolay bırakmadan pozisyonu zorlamamız lazım.
Son olarak da itirazlar konusundan bahsetmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde özellikle saygı vurgusunu çok ön planda görmek istiyor UEFA. Hem organizasyona hem oyunculara hem de hakeme. Bu nedenle buradaki seviyemizi çok iyi kontrol etmemiz lazım. Tolere edilebilir seviyenin üstüne çıkarsak cezalandırıyor. Hatta geçen sezon Bratislava Milan maçında itiraz eden oyuncunun itirazını sürdürmesinden sonra ikinci sarı kartla oyun dışına bırakmış bir hakemden söz ediyoruz. İtiraz konusunda da dikkatli olalım. İyi bir hakem ve Şampiyonlar Ligi için Galatasaray'ın evinde oynadığı maçlara özel dikkatli hakem ataması yapan bir kurum UEFA. O nedenle umarım başta da dediğimiz gibi hakem konuşmadan oyunun ve oyuncuların konuşulduğu bir maç olur diyorum ve Galatasaray'a bol şans diliyorum.
Burçin Keskin, tam biz bu sohbeti gerçekleştirirken bir de son dakika gelişmesi ekranda yerini aldı. Avrupa Ligi'nde ve Konferans Ligi'nde de temsilcilerimiz sahada olacak. Bu maçların hakemleri de belli oldu. Hemen paylaşalım siz de buradayken izleyenlerimiz ve dinleyenlerimizle. Fenerbahçe Ferencvaros maçını İspanyol hakem Ricardo de Burgos yönetecek. Brad Dablik Samsunspor mücadelesinde de Ukraynalı hakem Denis Şurman görev alacak. Tüm hakemlere hakemlik şansının yanlarında olmasını diliyoruz. Temsilcilerimize elbette başarılar diliyoruz. Sizin detaylandırırız elbette o günlerde ama özellikle böyle sıcağı sıcağına açıklanmışken söylemek istediğiniz bir not olur mu bu hakemlerle ilgili?
Ceyda, özellikle Fenerbahçe maçının hakemiyle ilgili bir şeyler söyleyebilirim. O da şu, gerek Stuttgart gerekse Victoria Pilsen maçlarında hakem yönetimiyle ilgili sıkıntıları vardı Fenerbahçe'nin ve biz de zaten hep beraber konuşmuştuk. O maç